Dur. Telefonuna bak. Ekrandaki sessizliğe bak. O sessizliğin, onun cevap vermemiş olmasının göğsünde yarattığı kaygıya bak. Çünkü denge değişti ve sen bunun ne zaman olduğunu bile fark etmedin. Yeterince nazik, yeterince ulaşılabilir ve yeterince destekleyici olursan onun sadakatini kazanacağına inanıyorsun. Aşkın, iyiliğin karşılık bulduğu bir alışveriş olduğuna inanıyorsun. Kalbini verirsen, onun da onu incitmeden tutmak zorunda olduğunu düşünüyorsun. Ama etrafına bak. İyi çocuklar görmezden geliniyor. Sürekli memnun etmeye çalışanlar friendzone A atılıyor. Onun için her şeyi yapmaya hazır olan erkekler, onun en az saygı duyduğu kişiler oluyor. Neden mi? Çünkü doğa kendini tutması için yalvaranı ciddiye almaz. Psikoloji aşırı ulaşılabilirliği ve arzuyu ödüllendirmez. Arzu güvenliğin üstüne kurulmaz. Gerilimin üstüne kurulur. Karanlık stratejinin babası Niccolò Machiavelli, modern toplumun senden gizlemeye çalıştığı insan doğasına dair bir gerçeği anlamıştı. İnsanların nankör, değişken, ikiyüzlü ve rol yapan varlıklar olduğunu biliyordu. Gücün erdemlilere verilmediğini, stratejik olanlar tarafından alındığını da biliyordu. Buradasın çünkü kendi ilişkilerinde yolcu olmaktan yoruldun. Kafa karışıklığından, zihin oyunlarından ve pasif agresif sessizlikten bıktın. Bazı erkeklerin neden zahmetsizce dikkat çektiğini, senin ise köle gibi çabaladığını anlamak istiyorsun. Cevap dış görünüşünde değil, paran da değil. Cevap senin çerçevende. Önümüzdeki yirmi dakika içinde kadınlar aşk ve bağ kurma hakkında sana anlatılan yalanları parçalayıp atacağız. Machiavelli'nin acımasız politik strateji verimliliğini romantik ilişkilerin kaotik dünyasına uygulayacağız. Sana yedi psikolojik anahtar vereceğim. Bunlar tavlama cümleleri değil. Bunlar gerçeklik kaymaları. Zihnine yerleştirildiğinde bir daha asla manipüle edilmeni imkansız kılacak araçlar. Ama bir uyarı, kontrol mekaniklerini bir kez gördün mü artık göremezden gelemezsin. Herkesin iplerini fark etmeye başlarsın. Eğer hayran olmaktan çıkıp ödül olmaya hazırsan izlemeye devam et. Şimdi iyi çocuk personanın otopsisini yapalım. Birinci ilke, yokluğun ekonomisi. Kıtlık değer yaratır. En acımasız ekonomik gerçeklikle başlayalım. Eğer hava satılsaydı ancak boğulurken para öderdik. Şu anda sen bedava havadasın. Her yerdesin. Bol bulunuyorsun. Mesajlara anında cevap veriyorsun. Takılmak için her zaman müsaitsin. O en ufak bir ilgi gösterdiği anda programını boşaltıyorsun. Bununla bağlılık gösterdiğini sanıyorsun. Psikolojik olarak ise düşük değer sinyali veriyorsun.
Machiavelli şöyle yazar, aşinalık küçümseme doğurur. Bir lider ne kadar fazla görünürse insanlar ondan o kadar az korkar ve o kadar az saygı duyar. Aynı şey çekim için de geçerlidir. Sürekli ortadaysan insan beynindeki en güçlü uyuşturucuyu, hayal gücünü ondan alırsın. Sen orada olmadığında seni düşünmek zorunda kalır. Ne yaptığını merak eder. Kiminle olduğunu merak eder. Onu düşünüp düşünmediğini merak eder. O belirsizlik alanında zihni, gerçekte olduğundan çok daha bağımlılık yapıcı bir sen versiyonu yaratır. Ama sen buna izin vermezsin. Varlığınla onu boğarsın. Dinamiği kontrol etmek için hesaplı yokluk sanatını öğrenmelisin. Bu toksik olmak için ortadan kaybolmak değildir. Bu, onun ilgisinden önce kendi misyonunu önceliklendirmektir. Gerçekten imparatorluğunu inşa etmekle, bedenini geliştirmekle, zihnini keskinleştirmekle meşgul olduğunda yokluğun bir taktik olmaz. Değerinin doğal bir yan ürünü olur. Bir kadın, onu etkilemek için meşgul taklidi yapan bir adamla hayatı gerçekten kendisinden büyük olan bir adam arasındaki farkı içgüdüsel olarak bilir. İlki manipülatördür. İkincisi kraldır. Sessizlikle barışmayı öğrenmelisin. Bir mesaj atarsın ve o üç saat cevap vermez. Eski sen paniklerdi. Eski sen ikinci mesajı atardı. Machiavelli, cisen telefonu bir kenara bırakır ve işine döner. Onu sessizlikle cezalandırmazsın. Sadece kaygını ona ödül olarak vermezsin. Şunu anlamalısın. İnsan beyni geri çekileni kovalamaya programlıdır. Bu avcı içgüdüsüdür. Eğer sen sürekli ona doğru koşarsan, mesafeyi korumak için onun senden kaçmasına sebep olursun. Koşmayı bırak. Amacının içinde dimdik dur. Hedeflerine doğru arkanı dönüp yürü ve onun ne kadar hızlı dönüp seni takip ettiğini izle. Anladıysan bunu yorumlara bırak. Yokluğun pahalıdır. İkinci ilke. Duygusal öngörülemezlik, aralıklı pekiştirme. İnsan beyni düzeni sever ama düzenden de çabuk sıkılır. Bir slot makinesi kolu her çektiğinde kazandırsa ne olurdu? on dakika oynar, paranı alır ve gidersin. Sıkılırdın. Ama slot makineleri böyle çalışmaz. Rastgele ödeme yaparlar. Bazen kazanırsın, bazen kaybedersin, bazen de neredeyse kazanırsın. İşte bu öngörülemezlik dopamini kokainle yarışacak seviyelere çıkarır.
Buna aralıklı pekiştirme denir ve psikolojide bilinen en güçlü bağımlılık mekanizmasıdır. Çoğu erkek öngörülebilirdir. Tahmin edilebilir derecede nazik, tahmin edilebilir derecede öfkeli ya da tahmin edilebilir derecede güvensizdir. Seni gülümsetmek için ne söylemesi gerektiğini bilir. Özür dilemeni sağlamak için ne yapması gerektiğini bilir. Sen onun çoktan okuduğu bir kitapsın. Neden tekrar açsın? Machiavelli, prense hem aslan hem tilki olmasını öğütler. Aslan güçlü ve korkutucudur. Tilki kurnaz ve ele avuca sığmazdır. Sen de ikisi olmalısın. Kendi davranış kalıplarını kırmalısın. Normalde stoiksen onu bir anlık yoğun ve şiirsel bir tutkuyla şaşırt. Normalde şefkatliysen bir günlüğüne geri çekil. Soğuk ve analitik ol. Kötülükten değil, şunu hatırlatmak için. Senin şefkatin bir maaş değildir. Bir komisyon gibidir. Kazanılması gerekir. Tepkini tahmin edemediğinde sana dikkat kesilmek zorunda kalır. Seni incelemeye başlar. Etrafında daha temkinli yürür. Ve işte bu odak, takıntının tohumudur. İzleyiciler bunu sık sık kötü olmak sanır. Değildir. Bu duygularının ona ait değil, sana ait olmasıdır. Çoğu erkek duygusal aynadır. O mutluysa mutlu olurlar. O üzgünse üzgün olurlar. O soğuksa paniklerler. Yani sen iklimini onun havasına göre ayarlarsın. Çerçeveyi kontrol etmek için kendi hava sistemin olmalısın. O uzaklaştığında mutlu kalabilirsin. O kaotikken sakin olabilirsin. Bu onun senin üzerindeki kontrolünü bozar. Bir düğmeye basıp senden tepki alamadığını fark ettiğinde beklemek yerine senin onayını aramaya başlar. Kendi kendine şunu sorar. Acaba ne düşünüyor? Bir kadın bu soruyu sormaya başladığı an oyunu kazanmışsındır. Üçüncü ilke. Narsisizmin aynası, onay stratejisi. Hepimiz narsistiz. Hepimiz kendimizi herkesten çok önemseriz. Machiavelli şunu biliyordu. İnsanları kontrol etmek için onlara ne istediğini söylemezsin. Onlara arzuladıkları şeyi gösterirsin. Peki bir kadın her şeyden çok ne ister? Görülmek, anlaşılmak, bir filmin başrolü olmak. Çoğu erkek bir kadını etkilemek için kendinden bahseder. İşini, arabasını, spor salonundaki rekorlarını anlatır. Yüksek değer sergilediğini sanır. Aslında güvensizlik sergiler. Lütfen bana bak, lütfen yeterince iyi olduğumu düşün, der. Machiavellici yaklaşım bunun tersidir. Ayna olursun. Daha az konuşur, daha çok dinlersin ama avcı bir yoğunlukla. Kimsenin sormadığı soruları sorarsın. Psikesinin katmanlarını soymaya başlarsın. Bunu neden yapıyorsun? Aslında neyden korkuyorsun?
Herkese güçlü görünüyorsun. Ama ben o zırhın arkasındaki küçük kızı görüyorum. Onu analiz ettiğinde, gölge tarafıyla konuştuğunda kader gibi hissettiren bir bağ yaratırsın. Bu bağlantıyı kimseyle hissetmedim diye düşünür. Bunu onun egosunu kendisine geri yansıttığın için hisseder. Sahneyi ona verirsin. Ama işte tuzak ve kontrol tam burada başlar. Aynayı tutan sensin. Ne zaman kaldıracağına da, ne zaman indireceğine de sen karar verirsin. Birine derin ve yoğun bir onay verdiğinde ona bağımlı olur. Ve o onayı çektiğinde, sormayı bıraktığında, o yoğun bakışı kestiğinde onu geri almak için her şeyi yapar. Senin gözlerinde gördüğü kendi yansımasının peşinden koşar. Bunu dikkatle kullan. Güzelliğini övme. Bunu herkes yapar. Çabasını onayla, karanlığını onayla. Dünyadan sakladığı parçalarını onayla. Kendini hem açıkta hem güvende hissetsin. İşte bu psikolojik yakınlıktır ve çelikten daha güçlü bir zincirdir. Dördüncü ilke. Kaideyi yık, değerleme. İşletim sisteminde ölümcül bir hata var. Disney, Hollywood ve annen tarafından şuna inanacak şekilde programlandın. Kadınlar tanrıçadır, saf, kusursuz, tapınılması gereken ışık varlıklarıdır. Buna kaide, pedestal etkisi denir. Ve bu yüksek değerli bir kadın için iticidir. Bir düşün. Ona bir ünlü gibi davranırsan, seni bir hayran gibi görmekten başka seçeneği kalmaz. Hayranlar bir ünlüyle yatmaz. Hayranlar bilet alır. Sırada bekler. Hayranlar izleyicidir. Machiavelli bir prensin dünyayı olmasını istediği gibi değil, olduğu gibi görmesi gerektiğini öğretir. Sen de onu olduğu gibi görmelisin. O insandır. Kusurları vardır. Güvensizlikleri vardır. Kötü kararlar almıştır. Tuvalete gider. Sabahları ağzı kokarak uyanır. Ona tapar gözlerle baktığında aşağıda durduğunu hisseder. Onu kendi liginden üstün gördüğünü sezer. Ve kadınlar hipergamiktir. Ya yukarıya çıkarak ya da eşitine doğru ilişki kurarlar. Asla aşağıya doğru ilişki kurmazlar. Onu kaideye koyduğunda kendini gönüllü olarak onun altına yerleştirirsin. Ben senin dengin değilim sinyali verirsin. Dinamiği kontrol etmek için kaideyi yıkmalısın. Ona göz hizasından bakmalısın. Onunla aynı fikirde olmamayı göze almalısın. Kötü davranışlarını yüzüne vurabilmelisin. Onunla takılabilmeli, meydan okuyabilmeli, dalga geçebilmelisin. Güzel bir kadın, kekeleye kekeleye konuşan ve söylediği her şeye katılan erkeklere alışkındır.
Bence burada yanılıyorsun diyen adam ise sistem için bir şoktur. Bu güzelliğinden korkmadığını gösterir. Onayından önce kendi gerçeğini önemsediğini gösterir. Saygının özü budur. Bir kadın üzerinden yürüyebildiği bir erkeğe saygı duymaz. Saygı duymadığı bir erkeği de sevemez. Onu kaideden indirdiğinde aslında onu sevebilmen için bir fırsat yaratırsın. Onu gerçek bağın kurulduğu gerçekliğe davet edersin. Var olduğun için özür dilemeyi bırak. Komik olmayan şakalara gülmeyi bırak. Aptalca bulduğun fikirlere katılmayı bırak. Gerçek ol. Standartlarında acımasız ol. Sınırı aşarsa öfkeyle değil, yaramazlık yapan bir çocuğa gülümser gibi eğlenerek düzelt. Her zaman bu kadar mı baş belası oluyorsun? Çerçeveyi umarım beni beğenirden benim için yeterince iyi mi ye çevir. Beşinci ilke. Sessizliğin otoritesi. Machiavelli en az konuşan adamın en çok gücü elinde tuttuğunu bilirdi. Bir pazarlıkta sessizliği dolduran kaybeder. Bir tartışmada bağıran kaybeder. Baştan çıkarmada aşırı açıklayan kaybeder. Çok konuşuyorsun. Yanlış anlaşılmaktan korktuğun için kendini açıklıyorsun. Mesajlarda paragraflar yazıyorsun, nüansı kaçırmasın diye. Açıklamaya çalışıyorsun. Dur. Kelimelerin gücünü sızdırıyor. Gizem bir biyografide yaşayamaz. İlk buluşmada hayat hikayeni anlatırsan tamamlanmış bir yapboz olursun. Tekrar kutuya girersin. Eksik bir yapboz olarak kalmalısın. Sessizliği silah gibi kullan. Seni test ettiğinde, trip attığında, tepki kışkırttığında hiçbir şey verme. Ona sakin, okunamaz gözlerle bak. Sessizlik rahatsız edici olana kadar uzasın. O boşluğu doldurmak için acele edecektir. Kendini açıklamaya başlayacaktır. Onayını aramaya başlayacaktır. Sessizlik özgüven yansıtır. Kendi derisinde rahat olduğunu ima eder. Onu değerlendirdiğini ima eder. Kaygı döngüsünü tetikler. Neden tepki vermiyor? Ne düşünüyor? Unutma, sen prenssin. Prens kararlarını gerekçelendirmez, söyler. Hatta daha iyisi eyleme döker. Asla ben yüksek değerli bir erkeğim deme. Asla saygısızlığa tahammül etmem deme. Saygısızlığı yoklukla cezalandır. Değeri eylemle göster. Kelimeler zayıflar içindir. Sessizlik egemenler içindir. Duraklamayı ustalıkla kullan. Bir soruya cevap vermeden önce üç saniye bekle.
Ona bak, nefes al, sonra konuş. O küçücük boşluk onun otomatik pilotunu bozar. Bilinçli kontrol gösterir. Sözlerine tonlarca ağırlık kazandırır. Altıncı ilke, çekip gitmeye istekli olmak. Tam bağımsızlık. Karanlık psikolojinin nükleer silahına geldik. Nihai güç hamlesine. Taklit edilemeyen tek şeye. Arkana bakmadan çekip gitmeye mutlak istekliliğe. Machiavelli, bir prensin başkalarının iyi niyetine değil, yalnızca kendi gücüne dayanması gerektiğini yazar. Eğer ona ihtiyacın varsa sana sahip olan odur. Eğer onu tercih ediyorsan ama onsuz da yaşayabiliyorsan, dünyaya sen sahip olursun. Çoğu erkek kötü ilişkilerde kalır çünkü boşluktan korkar. Yalnız kalmaktan korkar. Saygısızlığa katlanır. Vasatlığa katlanır. Manipülasyona katlanır. Çünkü pazarlığı zayıf bir konumdan yapıyordur. Ama ben ödülüm gerçeğini gerçekten derinlemesine içselleştirdiğin an her şey değişir. Milyarlarca kadın olduğunu ama yalnızca bir tane sen olduğunu fark ettiğin an korku buharlaşır. Bu bir blöf meselesi değildir. Kadınların blöfleri algılayan altıncı bir hissi vardır. Gitmeye hazırmış gibi yaptığını anlarlar. Gerçekten gitmeye hazır olmalısın. Hayatını öyle zengin, öyle amaç odaklı, öyle seçeneklerle dolu bir hale getirmelisin ki onu kaybetmek bir trajedi değil. Sadece küçük bir rahatsızlık olsun. Sınırlarına saygısızlık ettiği anda kapıyı açıp gitmesine izin vereceğini bildiğinde kapıdan çıkmaz. Aksine kapıyı kapatır ve kalır. Çünkü güven güçlü bir erkeğin sınırları içinde hissedilir. Duvarların kağıttansa kendini güvende hissetmez. Duvarların taştansa hayrın gerçekten hayırsa rahatlar, dişil enerjisine yerleşir. Yönetilmek ister ama ancak onunla ya da onsuz nereye gittiğini bilen bir erkek tarafından yönetilebilir. İşte aşkın paradoksu budur. Yalnızca kaybetmeye razı olduğun şeyi elinde tutabilirsin. Kumu sıkarsan parmaklarının arasından akar. Elini açarsan durur. Krallığını kur. Kraliçe olmak istiyorsa krallığın yasalarına uymalıdır. Uymuyorsa kapı açıktır. Bu enerji sarhoş edicidir. Bu, kontrol edilemeyen bir erkeğin enerjisidir. Ve bu yüzden her kadının kontrol etmek istediği erkektir. Bunu başaramazsa teslim olmak istediği erkek olur. Şimdi biraz geri çekilelim. Bu videonun başlığı Machiavelli'nin herhangi bir kadını kontrol etme taktikleriydi. Ve sen bunu onun üzerinde güç kazanmak için izledin. Ama tüm bu yasaların ortak bir desenini fark ettin mi? Hesaplı yokluk, duygusal öngörülemezlik, kaideyi yıkmak, sessizlik, çekip gidebilme. Bunların hiçbiri onu kontrol etmekle ilgili değil. Hepsi seni kontrol etmekle ilgili.
Karanlık psikolojinin asıl ters köşesi budur. Başka bir insanı kontrol edemezsin. Değişkenleri manipüle edebilirsin ama kendini mutlak bir disiplinle kontrol edebilirsin. Geçmişte başarısız olmanın sebebi kendi dürtülerinin kölesi olmandı. Şehvetinin kölesiydin. Onay ihtiyacının kölesiydin. Yalnızlık korkunun kölesiydin. İçindeki bu köleleri fethettiğinde, ihtiyaç duymayan bir adam olduğunda, onayını dışarıdan değil kendinden alan bir adam olduğunda, bir çekim kara deliğine dönüşürsün. O senin gücüne teslim olmaz. Düzenine teslim olur. Öfkene teslim olmaz. Sükunetine teslim olur. Kontrol boynu sıkmak değildir. Kontrol zihni sakinleştirmektir. Odadaki en sağlam, en dengeli unsur sen olduğunda geri kalan her şey senin etrafında döner. Bu fiziktir. Bu doğadır. O yüzden gidip kadınlara numaralar yapmaya çalışma. Git ve kendi zihnini acımasızca yönet. İyi çocuğu öldür. O zayıftır ve yalancıdır. Prensi doğur. O güçlüdür ve dürüsttür. Dünya senin tahta çıkmanı bekliyor. Ama o taht dışarıda değil, içinde. Eğer yalvarmayı bırakıp hükmetmeye başlamaya hazırsan, yorumlara şunu yaz. Gücü seçiyorum ve unutma. Bir sonraki video seni insan zihninin daha da karanlık derinliklerine götürecek. Ayakta durmayı öğrendin. Sırada nasıl hareket edeceğini öğretmek var. Kaçırma. Abone ol.